Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Yaesu VX8G'nin genel olarak özelliklerinden bahsedeceğim. Bu cihazın APRS özelliğini önceki videolarımızda bahsetmiştik arkadaşlar. Dahili GPS sayesinde APRS özelliği kullanılabiliyor ve detaylı bir APRS menüsü var. Genel görünümü cihazın bu şekilde arkadaşlar. PTT tuşu en üstteki tuş biraz diğer cihazlara göre küçük kalıyor. Onu bir dezavantaj olarak söyleyebiliriz. Onun dışında Sequence bu Moni tuşundan sıfırlanıyor arkadaşlar. Sesi açıp kapamak için de volume tuşuna basıp knob'u çeviriyorsunuz. Bu şekilde ses kısılıp açılabiliyor. Buradan da fonksiyon tuşu, fonksiyon tuşuyla da onaylama işlemleri yapılıyor. Menülere giriş işlemleri yapılıyor. Önce cihazımızı bir açalım arkadaşlar. Açılışta gördüğünüz gibi 7.9 volt voltaj göstergesi var. Bu şekilde A tuşuna uzun bastığımızda çift ekrana dönüşüyor. B tuşuna uzun bastığımızda tek ekrana dönüşüyor, tek satıra dönüşüyor. B satırını ön plana çıkartıyor. B satırı ve A satırının ikisini de birlikte bu şekilde görebiliyorsunuz. Sadece tek bir satırı görmek istiyorsanız da uzun basıyorsunuz arkadaşlar. B satırı APRS için kullanılıyor genellikle bu cihazda. A satırında da diğer röle, simplex vesaire frekansları kaydedip kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir kanal kaydı, röle kaydı yapalım arkadaşlar. Buradaki VM tuşundan VFO moduna geçiş yapıyoruz ve kanal modu arasında geçişi bu tuştan sağlıyoruz. Bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi VFO moduna geçti arkadaşlar. Ekrana bir röle frekansı yazalım. 145 650 yazalım. 650'yi yazdık. Evet, şu an gördüğünüz gibi shift'i otomatik olarak eksi olarak attı. Bunu nereden ayarlıyoruz derseniz otomatik shift özelliğini menü tuşuna bir kere basalım arkadaşlar. Bir kere bastığımızda APRS konumuna menüsüne geçiyor. Bir kere uzun bastığımızda ise normal menüye giriş yapıyor. 100 farklı menü öğesi var. Bunlardan 69 nolu menü otomatik repeater shift ile ilgili arkadaşlar. Bunu 10 konumda tutarsanız girdiğiniz frekansın röle frekansı olduğunu algılayıp kendisi shift'i belirliyor. VHF'de 600, UHF'de 7600 olarak belirliyor. PTT tuşuyla da tekrardan ana ekrana dönebiliyorsunuz. Şimdi ton değerlerini gireceğiz arkadaşlar. Onun için menü tuşuna basıyoruz. Pardon, düzeltiyorum. Fonksiyon tuşuna basıyoruz. Farklı cihazlarda farklı işlevler olduğu için biraz karıştırabiliyoruz. Fonksiyon tuşuna basıyoruz ve Sequence Type tuşuna basıyoruz. Mod yazan Sequence Type'ın olduğu tuşa basıyoruz. Buradan knob yardımıyla geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Burada ton sequence hem dinleme hem gönderme tonu gireceğiz. Onun için ton sequence'e bastık. Tekrardan fonksiyon tuşuyla pardon, mod tuşuyla ton sequence'i seçmiş olduk. Şimdi tonumuzu gireceğiz arkadaşlar. Yine fonksiyon tuşuna solda en alttaki tuşa basıyoruz ve kod yazan tuşa basıyoruz. Buradan tonumuzu ayarlayacağız. 88.5, 77 vesaire hangi ton kullanılıyorsa rölede onu giriyoruz ve kod tuşuna tekrar bastıktan sonra tonumuzu da girmiş olduk. Mandala bastığımızda gördüğünüz gibi 145 650'den 145 050'ye düşüyor frekans. Şu an burada aktif bir röle olmadığı için röleden kuyruk sesi alamıyoruz. Bunu kaydetmek için arkadaşlar fonksiyon tuşuna uzun basıyoruz. Uzun bastık. Gördüğünüz gibi şurada boş kanallar gözüküyor. Ben bunu bir dolu kanal üzerine kaydetmek istiyorum mesela. Onu da gelip bu şekilde kaydetmek istediğiniz kanalın üstüne gelip tekrardan fonksiyon tuşuna basarsanız bu şekilde overwrite çıkıyor. Onayladığınızda da pardon, tekrardan gelelim. Evet, 7 nolu kanalın üstüne kaydedeceğim. Bir kere daha fonksiyon tuşuna bastım. Tekrar bastığımda da overwrite onayladığımda da kanalımızı kaydetti. Şu an 7. kanala 145 650'yi kaydetmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde kanalları da kaydedebiliyorsunuz. Tarama özelliği ise buradan yapılıyor arkadaşlar. Band tuşuna uzun bastığınızda kayıtlı kanallar arasında bu şekilde hızlı bir tarama yapıyor. Tekrardan bastığınızda da duruyor. Genel olarak cihazın sık kullanılacak özelliklerini bu videoda göstermeye çalıştım. İlerleyen günlerde inşallah farklı özelliklerle ilgili de videolar paylaşmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Burası Tango Alfa 5 Mike Zulu Charlie Konya Merkez'den 73.